Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerle karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu AlpNavruz, güzeller güzel başarılı oyuncu Ayça Ayşin Turan ile birlikte güzel fotolarını sizler için paylaşıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.